Bak şimdi. Ha böyle bir olacak. Bir de olmaz. Bir şey yerim. Ondan sonra bir.
Al burada.
Ha. Bismillah. Bir, iki, üç, dört, beş. Çok beş tane az koydum belki de ama. Ha. Ha.
Şimdi bu kuru fasulye olacak.
Ha.
Ne zaman ekilir?
Ha.
Hangi ayda ekilir?
Temmuz. Temmuz'un kaçı ucu.
Trabzon'da. Trabzon'da Temmuz'un üçünde mi dikiliyor?
He. Ama aslında şeyde dikildi buna, biliyor musun? Haziran'da ama biz geç kaldık.
Haziran'da. He.
Bir şey olmaz ki.
Normalde Haziran'da dikiliyor. Biz Temmuz'da diktik.
Haziran, Mayıs'a tık. Sonra kuru fasulyenin ye güzel güzel. Ama gideyim şimdi bir kere kalayım bu.